Takımın kahraman yasaklıyor. Lütfen bir kahramanı yasakla. Düşman kahraman seçiyor.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Takımın kahraman seçiyor.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Silahım hazır. Ben de öyle.
Düşman kahraman seçiyor.
Umut bir yolunu bulur.
Benim için bir zevk.
En çaresiz anlarda bile.
Takımın kahraman seçiyor.
Aşk bana güven. Gece gibi derindir.
Düşman kahraman seçiyor.
Canınız çok yanacak.
Benim öpücüğüm sana ölümsüzlük verir. Ya da ölüm.
Güney denizlerine hoş geldiniz.
Kahramanını seç.
Alevlerle birlikte bu dünyayı kıyamete çevireceğim.
Bilekliklerde bir morarma kararma yok değil mi? Kalite çünkü.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Şu çarın güzelliğine bakar mısın?
Minyonlar doldu.
Asıl cehenneme hoş geldin.
Xborg benim bu oyuna ilk başladığım hero. İlk bunu satın almıştım. Hı hı. Sen Cecilion aldın, ben bunu aldım. Ben sonra tabii bütün hepsini oynadım.
Başkalarının acısını takacak zamanım yok.
Bunlar mı? Seninki hala burada, benimki burada.
Geri çekil.
Cehennemde yanmayı dileyeceksin.
Geri çekil.
Becerilerim bekleme süresi. Anlaşıldı.
Yan! Sakın durayım deme.
Saldır!
Daha da yaklaş.
İlk kan. Saldır! Geri çekil.
Beni bekle.
Beşinci derece yanığa hazır ol. Küllerinde kavrul.
Toplan! Toplan! Tamam.
Dünyayı aleve boğacağım. Varlığım tutuşturur ortalığı.
Takımın kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katlettin.
İyi oyundu.
Hı. İyi
Saldır!
Bir insan olarak
Saldır!
Bu yaralar asla kapanmayacak.
Geri çekil.
Asla. Daha da yaklaş.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İyi oyundu.
Düşman katledildi.
Yan, kavrul. Kalbimdeki küçük alev gibi körüklen.
canım yoktu da beyz atmadım.
Ben hiç gelmiyor ki. Benim karşıma geliyor.
Hmm.
Karşımdaki var, ben anlamadım ha.
Çok sıkıcıymış. Alıyorum seninkinden bir tane. Nasıl güzelmiş, beğendin mi?
Benim dediğim gibi benim karşıma bir şey geliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Merican, Merican, seni istiyorum
Direkt sana geliyor. Hangisi benim Karşımdaki anlamadım ne yaptığını.
Takım arkadaşın katledildi.
Alice'e bak ya.
Daha da yaklaş.
Alice'e bak, sana daldı.
Alevlerde boğul.
Bir düşmanı katlettin.
Çok kolaylar ya. Benim için çok kolay.
İyi oyundu.
Kuleniz yıkıldı.
Biz aslında birlikte olmayız da. Bilmiyorum ya.
Ateşle oynayan tek kişi sen değilsin.
Ben böyle 1000 maç atmışım. Ne bileyim hiç. Böyle birlik kasası olmuyor. Sen seviyorsun ama şu an.
Saldır! Toplan!
Şimdi artık hep sıralı oynayacağız
Alevlerde yanarken
Düşman kaplumbağayı
ama.
yalvaracak.
katletti.
Acımı misliyle yaşayacaksınız.
Artık hep sıralı oynayacağız böyle. Kayıt alacağız.
Toplan!
Allah'ın izniyle.
Daha da yaklaş.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok çok.
Düşman katledildi. Seri katil!
Bunu dibine kadar hak etti. Daha da yaklaş.
Allah'ın
Saldır!
Biraz acıktım. Bir endişem var yalnız yine. Sen çok uzak kaldın. Sesin çıkmıyor değil. Yakın oturmamız gerekiyordu ya.
5. derece yanığa hazır ol.
İşte mikrofon yakın olması lazım. Kayıt. Böyle
Yan, sakın durayım deme.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır.
Artık herkesi yakacak kadar doluyum.
Kuleniz yıkıldı.
Bizim takım bir görse ne güzel olacak beni ya. Bana yardım lazım. <laughs>
Biri yardıma gelsin.
Biri yardıma gelsin artık.
Işılların bana gösterdiği sıcaklığı ben de onlara göstereceğim.
İyi geliyorum hadi oraya.
Ulti hazır değil.
Kapışıyoruz mu? Dalıyoruz mu?
Düşman seri katile bağladı.
Dalıyoruz mu?
Takım savaşına hazırlan.
Takım savaşına.
Saldır!
Saldırın. Ben geldim.
Saldır! Buraya kadar! Kana susamış!
Ya
Buraya kadar!
çıkamadık ki daha. Çıkamadık ki işte. Gökkıran olsaydı şu an toplamıştım o paketleri. Arkadaşlar burada da Gökkıran'ın işte önemini anlamış olduk.
Takım arkadaşın katledildi.
Aslında senin build'ine de gitmemiz lazım. Senin build'ine de. Senin build'ini bırak bir optimize edelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam gel gel oraya. Efendim güzel. Pikocuk. Ah pikocuk.
Hayatım aklıma getirip durma şimdi şunu. Arkadaşlar bugün kuşumuzu kaybettik.
Daha da yaklaş.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Üzücü bir durum. Muhabbet kuşumuz vardı bir tane çok sevdiğimiz.
Ailemizin
Saldır!
Güzel oğlum. Piko.
Takım arkadaşı saldırı altında.
Abi.
Cehennemde yanmayı dileyecek. Varlığım
Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. 2'de 2.
Bu işler
Ha.
bizim işimiz.
Yeah! Yan! Sakın durayım deme.
Biz döktürüyoruz. Karşılıklı döktürüyoruz. Sen de güzel gidiyorsun ya.
Takımın bir kule yıktı.
Küllerinde kavrul.
Takımın bir kule saldırı altında. Saldır! Saldır! Düşman katledildi.
Oo, fena çaldım ha. Herkes gördü. Yemin ederim herkes gördü. Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Görenler yoruma yazsın. Çok temiz çalmadım mı?
Saldır!
Kaçırıyor mu arkadaşlar?
Takım arkadaşın katledildi. Takımın
Bir daha
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Gösterebilir miyim?
Küllerinde kavrul.
Buraya kadar. Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı.
Yeniden doğacağım.
Aslında psikolojisi çok
Takımın bir kule yıktı.
belki de lüzum olmadı.
Daha yakıcı şeyler yok mu burada?
Annene öyle olmasaydı birimizden birimize girseydi. Ben bile kutusu boş mu?
Bir saniye. Bira kutusu boş.
Kuleniz yıkıldı.
Eruditio'yu yakma planım henüz bitmedi.
Ben şimdi
Düşman katledildi. Saldır!
Hı.
Daha da yaklaş.
Saldır! Harika oyun.
Cehennemde yanmayı dileyeceksin.
Hı hı.
Dünyayı varlığım tutuşturur ortalığı.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi.
Olaylar olaylar yani.
Saldır!
Ulti hazır.
Düşman katledildi.
Hah, yanından bile geçemedin.
Toplan!
5. derece yanığa hazır ol. Alevlerde boğul.
Takımın bir kule yıktı.
Dünyayı aleve boğacağım. Hah, yanından bile geçemedin.
Sol tarafta bir kule fazlamız var. Onu alayım bari ben.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi nasıl bir TF yapıyorsunuz orada? İzleyelim mi?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ya senin de kayıt alman lazım işte. Ben oradaki savaşı izleyemiyorum mesela şu anda bak.
Niye canım?
Aklıma gelmedi şimdi.
Aynen mi?
Sen Cecilion çektin. Ben videoları aynı anda atacağız. Tek kanaldan aynı anda atacağız.
En derin nefretin harladığı alevimi tatmaya hazır ol.
İnsanlar hem Cecilion gözünden izleyecek hem benim gözümden. Senin oyununu da görecekler yani.
Takımın bir kule yıktı.
İyi değil mi? Angela gaz verdi bana. Dal diyor.
5. derece yanığa hazır ol.
Diyorlar.
Saldır!
Yani uzaktan kadar
Takım arkadaşın katledildi.
çıkmıyorlar bile.
Toplan! Geri çekil.
Cehennemde yanmayı dileyeceksin.
Geri çekil. Geri çekil.
Aa.
Takım arkadaşın katledildi.
İçeride kalan öldü.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Yoldayım. Kuleniz saldırı altında.
<laughs> Alevlerde yanarken yalvaracaksın. Acımı misliyle yaşayacak.
Takım savaşı başlat. Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Ya varlığım tutuşturur ortalığı.
Saldır! Anlaşıldı. Arkadaşın katledildi.
Aha ping girdi. Nefret ediyorum. Öldüm büyük ihtimalle. Yani herkesi alacağım yerde. Bakar mısın?
Aa, ne oldu öyle?
İnternet gitti. Bayağı da gitti yani.
Düşman lordu katletti.
Eruditio'yu yakma planım henüz bitmedi.
Düşman katledildi.
İyi oyundu.
Kuleniz saldırı altında.
Anlaşıldı.
Cyborg vücuda bayılıyorum.
Kuleniz yıkıldı. Toplan!
Takım savaşı hazırlan.
Dünyayı aleve boğacağım. Bu yaralar asla kapanmayacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Asla.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Ölüyordum. Ordu gibiler burada.
Düşman seri katile bağladı.
İnternet olunca.
Minyonları temizleyip yardıma gelin.
En derin nefretin alevli alevimin hazır ol.
Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Yiyerek.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Toplan!
Tamam.
Saldır!
Yanından bile geçemedin.
Saldır! Geri çekil.
Anlaşıldı.
Ha, geri çekelim.
Üst kuleniz saldırı altında.
Külünde kavrul.
Saldır!
Ne oldu?
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Alevlerde boğul.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Sonuna kadar yakacağım. Eruditio'dan geriye tek bir kül bile kalmayacak.
Saldır! Buraya kadar.
Varlığım tutuşturur ortalığı.
Saldır!
Yan! Sakın durayım deme.
Yoldayım.
<laughs> Eruditio, senin yanışını en güzel manzaradan izleyeceğim.
Geri çekil.
Adam Borg'u müthiş oynuyor diyor. <laughs> Allah razı olsun.
Geri çekil.
Yan, kavrul! Kalbimdeki küçük alev gibi körüklen. Yan, sakın durayım deme. Alevlerde boğul.
Katil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Senden güzel çıra olur.
Düşman katledildi.
Küllerinde kavrul. Daha da yaklaş.
Hadi ben Alın şurayı.
Lord'da toplan. Lord'da toplan. Tamam.
Cehennemde yanmayı dileyeceksin.
Bahadır bilerek öldü.
Ulti hazır.
Borg'u bilerek öldü. Ama Bahadır ben yapmıyorum.
Takımın lordu katletti. Saldır!
Bir balgın.
Ne oldu? Biraz yanmış gibisin.
Evet.
Daha da yaklaş. Varlığım tutuşturur ortalığı.
Saldır! Durdurulamıyor.
Alevim artık can yakacak.
Toplan!
Tamam.
Saldır!
Cehennemde yanmayı dileyeceksin. Artık herkesi yakacak kadar doluyum.
Geri çekil.
Yoldayım.
Aynı anda attık ha.
Yoldayım.
Toplan!
17. Bakın arkadaşlar ben savaşçıyım. Tamam başlatacağım.
Ateşle oynayan tek kişi sen değilsin.
Eyvallah da. Yani benimle birlikte birinin dalması gerekiyor. Bakın en önde savaşıyorum ben savaşçıyım. Bak onlar kaçıyor benden.
Erudition'ların bana gösterdiği sıcaklığı ben de onlara göstereceğim.
Savaşıyorlar bana. Ben sizi korumaya çalışıyorum en önemli. Bizim tankımız da benim içimde. Ben savaşımı yiyor. Dalıyorum.
Peşinciyle alevlerde boğul.
Allah.
Geri çekil. Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Evet, tam zamanında vurdum.
Dünyayı alev.
Güzel oldu.
Varlığım tutuşturur ortalığı.
Evet. Şu videoyu yapmayı unutmayın.
Saldır!
O da
2'de 2.
kimmiş?
Başkalarının acısını tatacak zamanım yok.
Abi görseler zaten bu kadar. Buradayız abi.
Daha da yaklaş. Daha yapıcı şeyler yok mu burada?
Neden böyle?
Ateşle oynayan tek kişi sen değilsin.
Mesela ilk yerini aldık bazılarını. Bunların için duruyor da. Duruyor. Var.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Destek
Düşman katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Saldır!
Lord'u alın da bari garantili olsun ya. Bak boş boş duracağımıza.
Saldır! Toplan!
Hadi bitirin bitirin bitirin.
Saldır!
Gel burayı bitir.
Zafer!
194.9 oyuncuyu geçmişim. Thank you baby. Thank you, thank you, thank you arkadaşlar. İşte öyle.
Lost in the shadows, feeling so small.